Yeniden Refah Partisi Sivrice Belediye Başkan adayı geçtiğimiz günlerde ilan edilmişti.
Sivrice İlçe Belediye Başkan adayımız Ebubekir Irmak. Evet, ayrı fotoğrafı veriyoruz.
Yeniden Refah Partisi'nden Sivrice Belediye Başkan adayı olan Ebubekir Irmak, parti teşkilatıyla il binasında bir araya geldi.
Görüntüyü bırakmıyoruz. Dışarı çekiyoruz.
Sivrice Belediye Başkan adayı Ebubekir Irmak'ın adaylığının hayırlı olmasını dileyen Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, belediye başkan adaylarının kendilerini ispatlamış kalitede olduğunu söyledi.
Adaylar zaten her şeyi ifade ediyorlar. Adaylar zaten kendilerini burada ispatlamış adaylardır. Biz gönül rahatlığıyla oy vereceğiz demiştik o zaman. Ve şimdi de bütün açıkladığımız adaylar Allah'a şükür hepsi aynı kalitede, aynı beldelerinde ve ilçelerinde ve ilimizde hüsnü kabul görüyorlar. Ve inşallah bütün adaylar, belirlediğimiz adaylar bütün beldelerinde ve ilçelerinde milli görüşün sancağını dikecekler Allah'ın izniyle. Hayırlı olmasını diliyorum ve inşallah Sivrice'ye, kendisine, partimize ve ilimize hayırlar getirmesini diliyorum. Rabbimden hayırlı hizmetler yapmasını diliyorum ve muvaffakiyetler diliyorum.
Yeniden Refah Partisi Sivrice Belediye Başkan adayı Ebubekir Irmak ise belediye başkanı seçilmesi halinde hayata geçireceği projeleri paylaştı.
Belediyecilik uzun soluklu bir hizmet yoludur. Bu yolda geçmişte yaptıklarımız, gelecekte yapacaklarımıza ışık olacağından vatandaşlarımızın hiçbir şüphesi olmasın. Dün olduğu gibi bugün de kapım herkese tamamen açık, şeffaf bir yönetim anlayışını yaşatacağım. Yapacağımız otellerle, yapacağımız yatırımlarla ilçemize karşı dirençli yapıların daha yaşanabilir hale gelebileceğini, doğal güzelliklerini kazandırmak için güçlü yapılandırmalar donatılmış mimarisiyle cazibe merkezi haline gelmiş bir ilçe inşa edeceğiz. Milli görüş anlayışla birleştirdiğimiz ilçemizi yeniden ayağa kaldıracağız. Belediyecide örnek olan, Türkiye'de model olacak bir belediyecilik yapacağız.